Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar bir ekibi olarak şu ana kadar oynadığımız bütün ekiplerin tier listini yapacağım. Sıradan içeriklerin yanı sıra böyle değişik bir içerik sunmak istedim size. Hani bir ekibini biliyorsunuz, R P'deki en güçlü takım. Bunu düşmanlarımızdan da duyabilirsiniz. bir versus birde yenmediğimiz kimse kalmadı. Yani bizle karşılaşana kadar herkes yok böyleyiz, böyleyiz, böyleyiz diyorlardı. Bizle karşılaştıktan sonra en son geçitin arkasından kaçmaya çalışanlarla oynuyorduk. Şimdi arkadaşlar bu videoda e, bu zamana kadar karşılaştığımız ekipleri e, tier listini yapacağım. E, tabii ki bu ilk zamanlarda Bear'ın daha nor-, daha yeni yeni güçlendiği aşamadan şimdiki aşamaya kadar hepsini sıralayacağım. E, videoları merak ederseniz de gidip bakabilirsiniz. E, ama şimdi objektif bir şekilde sıralama yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman S kademe, A kademe, B kademe, C, D, E ve F kademeleri var. E, F'ye kimseyi yazmam büyük ihtimal çünkü F kademeyi hak edebilecek herhangi bir klan yok. Yani o kadar kötü değiller. S kademeye arkadaşlar koyabileceğim bir klan var. Hem bizle karşılaştığı zaman hem de diğer rakiplerden duyduğuma göre e, çok üst düzey bir klan. Zaten bizle karşılaştığı zaman da e, biz nasıl sonraki sezonda üstüne koyduysak sonraki sezonda karşımıza gelen ekip, yani şu an yazacağım ekip, o da üstüne koymuş bir şekildeydi. Bu yüzden buraya S kademeye yazabileceğim klan Royal. E, Royal ekibi arkadaşlar e, gerek aktiflik konusunda gerek balina konusunda bir yılla her zaman kafa kafaya yarışan ama sonradan işte e, bazı taktikler, e, işte aktiflik, e, balina farkı falan derken e, yendiğimiz bir klan ama bizim e, savaştığımız ekipler arasında Royal ekibi e, en iyisiydi her zaman. Mesela Royal olduğunu bildiğimiz zaman daha dikkatli hamleler yapıyordu bizimkiler. Bu arada bunu şu an böyle sizin karşınızda oturup da götümden uydurmuyorum. Haberiniz olsun. E, birincisi diplomasi yapan arkadaş, ikincisi liderli takımı, üçüncüsü de ekipten sürekli savaşan insanlardan sorduğum şeylerle, onların fikirlerini alarak, onlara sorduğum sorularla bu sıralamayı yapıyorum. Onların fikirlerini ortak alıp bir sıralama yapıyorum. Haberiniz olsun, yani şu an sadece benim düşüncem, benim görüşüm değil. S kademede olacak ekip Royal ekibi. Kısaca arkadaşlar Royal ekibi hem aktiflik açısından hem balina açısından hem savaşta aldığımız zevk açısından Bear'a her zaman baş rakip olmuştur. Ve e, bu burada da S kademede yerini alacaktır. Evet arkadaşlar, S kademeye başka isimler yazabiliriz. Lakin şimdi A kademeden bir klan yazalım. Evet arkadaşlar, ikinci sıra yazacağımız ekip iyi taraftan bir ekip. Yani her zaman kötü tarafta savaşmadık tabii ki. C M P S. C M P S'de Lindon olmuştu sanırım. Ben çok güçlü görmedim. Hani E, çünkü iki nokta sıfırda savaşmıştık. Hani diğer ekiplere nazaran C M P S ile iki nokta sıfırla savaşmıştık. E, tabii ki o zamanın savaş zevki e, diğer eski sezonlara göre yoktu. Lakin işte içerideki yönetim kadrosu ve asıl savaşan kadro C M P S'nin iyi tarafta şu ana kadarki birden sonra en iyi ekiplerden biri olduğunu söylüyor. iki nokta sıfırda savaştığımız için çok böyle keyifli ve uzun savaş olmamıştı. O sırada yeni iki nokta sıfıra geçmiştik. Ama içerideki yönetici kadrosu ve e, diploması, işte diğer arkadaşlarımın söylemiyle C M P S'nin sağlam bir klan olduğunu söylüyorlar ve bu sıralamada da A kademede yerini alıyor. Ve arkadaşlar C M P S A kademede yerini sadece tek başına değil yanına bir klan daha alıyor. Evet arkadaşlar, bu klan da Void. Void arkadaşlar e, bir iki ekibin birleşimiydi sanırım. Ben B T C'den kalanlar gitmişti oraya. Hani bizim sezondan sonra birleşen B T C'den kalanlar Void ve bir ekip daha vardı. Onunla birleşmişlerdi ve Void'de de karşılaştığımızda sanırım Royal de vardı yanlarında ama hani C M P S iki nokta sıfırda karşılaştık. Void'de ondan önce karşılaşmıştık ve e, karşılaştığımız en iyi birleşmelerdi bu. Çünkü Void'de iki tane büyük klanın birleşimiydi. Sıralamada A kademede yerini alıyor Void ama Void hiçbir zaman Royal kadar güçlü değildi. Yani benim gözümde de işte rakiplerden de e, duyduğumuz kadar e, Void hiçbir zaman Royal kadar güçlü olmadı. E, tabii ki ondan sonra e, iki nokta sıfıra e, girdik. E, bunların karşılaşmalarını bilmiyoruz. Lakin bizim sezonumuzda yani Royal ve Void aynı sunucuya denk gelmişti sanırım. Ve e, Royal'in daha güçlü olduğunu biliyorduk. Evet arkadaşlar, buradaki sıralamada B kademeye girebilecek klanta Tobe ve Xup. Arkadaşlar Tobe ve Xup'u bilmeyenler yoktur zaten. E, ama e, benim videomu izlemeyenler için söyleyeyim. E, Çinli gibiydiler. Bak sana yemin ediyorum Çinli gibiydiler. Yani Çinli'den kastım nüfus olarak Çinli gibiydiler demek istiyorum. Çünkü arkadaşlar o kadar çok arazi alıyorlardı ki aklımız durdu, daha midemiz bulanıyordu. O kadar aktiflerdi ki Tobe ve Xup. Bunlar bir klan değildi evet ama sonuçta e, bir fraksiyondular ve onlara karşı savaşıyorduk. Tobe ve Xup'u B kademeye yazmamızın sebebi sonuçta bir gibi bir klanı durduruyordu, zorluyordu. Anladınız mı? Ve bunları aktiflikten yapıyordu. İşte sağdan soldan arazi alıyorlardı, e, sürekli aktiflerdi, organizelerdi. Yani hatta şurada mesela e, organize sıralaması yapsaydık Tobe ve Xup birinci sırada olurdu. Çok organize bir şekilde savaşıyorlardı. Ve zorlanma kısmına geldiğimizde de Bear'ın en güçlü olduğu sezonda, yani en max sezonunda e, Tobe ve Xup e, bir de ya iki versus bir de olsa sonuçta e, güçlerini gösteriyorlardı. Balinaları yoktu ama sürekli aktiftiler.
Ve sürekli arazi alarak bizi yoruyorlardı ve aslında büyük de savaş çıkartıyorlardı. Yani çocuklar düşün, biz de uzun bir savaş yaptıktan sonra barış imzalıyorduk, dönüp öbür tarafta bizde çıkardığı pin kadar pin çıkartıyorlardı. Yemin ederim o kadar güçlü ve iyi ekip olduklarını düşünüyorum. E, bunu da tabii ki sadece kendi görüşüm değil. Evet arkadaşlar, B kademeye eşlik edecek bir ekip daha var. Ne kadar oyuncular toksik olsa da sonuçta birleşmelerinin sonucunda Void klanını oluşturmuş bir ekip. E, ve hemen onu da yazalım. Evet arkadaşlar, Tobe ve Xup'a eşlik edebilecek, sıralamada eşlik edebilecek bir klan, o da B T C H. E, hem aktiflik bakımından hem de içindeki bazı balinalardan, yani toksik de olsalar e, B kademede olduklarını düşünüyorum. Yöneticilere, işte diplomasi yapana, e, üst sıralarda savaşan insanlara sorduğumda Royal, Void ve B T C arasında bir sıralama yapmasını istediğimde Royal bir, Void iki, B T C'yi üçüncü sıraya koymuşlardı. E ben de e, sıralamada bu şekilde bir e, sıralama yaptım. E, B T C ile ilk karşılaştığımız zaman, daha doğrusu bizle karşılaşmadan önce e, namı yüksekti, büyüktü. Lakin bizle karşılaşana kadar herkesin gücü. E, Isengard olmuşlardı ve savaş çok kısa sürmüştü ondan sonra zaten. Sonra bir birleşmeler falan oldu. YouTube kanalında videolar var arkadaşlar, bakabilirsiniz. Şöyle bir de şeye baktığımız zaman Tobe ve Xup'la B T C H bence ikisi de birbirine denk ve e, karşılaşsalar güzel, bol savaşlı bir e, sezon olurdu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, B kademe diğer bir klanda ekledim. O da Rust ekibi. Yani böyle yazılıyordu şeyde baktığım zaman. Bu ekip de arkadaşlar geçitte savaşmıştık ve güzel bir savaş dönmüştü. Royal kadar güzel olmasa da bu ekiple de geçitte savaşmıştık ve güzel savaşlar dönmüştü. Haberiniz olsun. Burada B kademede olabilecek bir ekip. Evet arkadaşlar, sıradaki ekibimiz Omen. Evet arkadaşlar, sıradaki ekibimiz Omen. Omen de arkadaşlar oynadığımız ekipler arasında bir ekip. Ee, çok buradaki yazılanlar kadar üstün olmasa da sonuçta bir topluluktu. Hani buraya da karşılaştığımız her ekibi yazmak istemiyorum ama e, Omen burada C kademede olduğunu düşünüyorum. Yani Omen'in B kademe, A kademe ve S kademede bir klan olduğunu düşünmüyorum. Yani e, bu klanların her zaman altında olan, hem güç olarak hem aracı alma olarak hem aktiflik olarak altında olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, sıradaki ekibimiz Pon, Pon ekipleri. Bunlar da e, iki ekip girmişlerdi Isengard'a ve çok güçlülerdi. Bir yerin o zaman hani tam güçlü olmadığı sezonlardan, sadece daha yeni yeni filizlendiği sezonlarda Pon ve Pom ekibi vardı. Bunlar da tabii ki güçlüydüler. E, hatta o zaman bir yeri alt edebilecek güçte bir klandı. Çünkü hem sayıları fazlaydı hem de bizim hani o kadar gücümüz yoktu. Sayıları fazlaydı. Geçitte bir versus bir atıyorlardı Bear'le. Hatta doğrusu iki versus iki. Bear'ın yanında da küçük bir klan vardı. E, lakin o sezonda e, Şey de vardı. Hani Gondor ekibi de vardı. Ondan sonra Variax ekibi de vardı. Tek başına bir savaş olmadı hiçbir zaman. Ama bir versus birde denk geldiğimiz klanlardan biriydi. Pom Pon. Farklı farklı sebepler öne sürülebilir. Lakin liderlere sorduğumda Royal mi onlar mı hani diye hepsi Royal'i seçti. Royal'den hani Royal tarafın daha güçlü, daha zor, daha çok zorlandığını söylediler. Ama Pompon'u da A kademeye yazabiliriz. Yani Royal'den hani Royal kadar güçlü değillerdi gözümüzde. Evet arkadaşlar, onu da A kademeye yazdım. Yani Pom ve Pom ekibinin e, Royal'den güçlü olduğunu düşünmüyorum. Ben de öyle düşünmüyordum. Bazen hatta bizim e, F'ler hani bir ekibi karşıya geçiyordu lakin e, dediğim gibi e, sunucudaki farklı sebeplerden dolayı durulmalar oluyordu. Ama arkadaşlar o sezonda yüzüğü alan taraf Bear'dı. Hani o kadar ekip arasında yüzüğü bir tarafa alıyordu. Bu da tabii ki de bir tarafın daha güçlü olduğunu gösterir. Buradaki ekiplere baktığım zaman da hepsini yenen taraf bir tarafı. Yani o yüzden buradaki sıralama biri koymuyorum. Bir hepsinden daha da güçlüydü. Her zaman. Her sezonda onlar üst üste koydu. Bir daha çok üstüne koydu. Hani Royal mesela bizle yarışabilirdi tek. O da biz nasıl üstüne koyuyorsak o da üstüne koyuyordu. Mesela arkadaşlar burada B T C H ve Rust ekipleriyle karşılaştığımız zamandaki gücümüzle Toba ve Xup'la karşılaşsaydık çok zorlarlardı bizi. Hani bu sıralamayı yaparken e, o sezondaki duruma, aldığımız savaş zevkine, diplomasi kararına, savaşın e, uzunluğuna, kısalığına bakarak bir tercih yapıyorum. Ama e, buradaki sıralama bu şekilde. Evet arkadaşlar, karşılaştığımız sezonlarda D, E takımlarına girecek takımlar var. Lakin onları yazıp da rencide etmeye gerek yok. E, onlar kim? Royal'in yanında olup yedek takılırlar ya da B T C'nin, Rus'un yanında olup yedek takılan ekipler. E, hiçbir zaman hani varlık göstermemiş, ismi duyulmamışlardır. Sadece amaçları hani orada aracı almak, rahatsız etmek olan ekipler var. Onları hiç boş yere yazmaya gerek yok. Benim sıralamam, hatta bir dakika yöneticilerin dahi sıralaması aşağı yukarı bu şekilde ve e, ben de bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Pompon zamanında bir tane Varyax ekibi vardı. Onlar da B kademeye girerdi. Şimdi ismi aklıma gelmedi. E, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, sıralamam bu şekilde. Siz de sıralamanızı gelip Discord'dan bana atabilirsiniz. Peki bu sıralamayı yapmak o zamanki şartlarına, durumlarına göre değişiyor. Ama hem savaştığımız sezonda hem de daha sonra savaştığımız zamanlarda duyduğumuz şey bu. Bize göre yani bizi en çok zorlayan takımları yaptık. Yani şurada Void'le B T C veya Pompon'la Void savaştığı zaman durum ne olur bilmiyorum. Veya e, Tobe ve Xup Void'i de yenebilir. Orası ayrı. Ben sadece burada bizle karşılaştığı zaman bizi en çok zorlayan e, güç sıralamasını yaptım. Royal'in onlardan daha baskın olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa, aklınızda kalan yerler varsa yorumlarda yazın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.